Bakın pancar sadece suyu, özü kalan kıvamına geliyor. Kıvamına geldiğini böyle bilebilirsiniz. Bak gördünüz mü? Kalan e, normalde mesela bunu reçel olarak tüketmek isterseniz reçel, cezerye olarak cezerye, ilaç olarak ilaç. Bunda demi, şey var. Normalde bildiğiniz kırmızı pancar. Tekrar göstereyim bunu. Şimdi bunu da bununla birlikte kavuracağım. Kıvamına geldikten sonra karanfil. Öğütülmüş karanfil. Bunda limon var. Limonun suyu, pancarın suyu. Bu kendi suyu. Doğal suyu. Kırmızı pancarı bilenler bilir. Hem yapıyoruz hem dertleşiyor. Müslüman, gerçek Müslümanlar hem derdi hem dermanı bilir. Nereden bilir? Feraset sahibilerdir. Gelecek olan belayı, musibeti görür. Önceden Allah rızası için bir şeyler yapar. O yaptıkları set olur. O set sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmetini ve bütün insanlığı korur. Bilerek seti açmışlar bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok edebilmek için. Yarına umutla bakmayın, yarınlar daha kötü. Yani bugünler en güzel günlerimiz. Dünyanın dengesi tamamen bozulmaya başlayacak. Yani bu benim boyumu aştığı için paylaşıyorum. Önceden Allah rızası için ne yapabildiysek elimden bu geliyor. Çünkü her şeyi alıyorlar. Hatta bizim iki bin dörtte Kızılay'da e, normalde hem inşaat işleri yapıyorduk hem de gıda işi. İmalat yerlerimiz vardı. Açılışıyla birlikte Adıyaman, Urfa, Batman, Bitlis, Diyarbakır, Mardin, Nusaybin, oradan öteye de Suriye'ye gidiyordu. iki bin dörtte durumu iyiydi Suriye'nin. Arkadaşım biri de marketi vardı. Abi senin ürünlerden e, alalım dedi. Neyse bir miktar da o götürdü. Sonra beni Tekir'de pusuya aldılar. <laughs> altmış kişi, iki kurşun yarası aldım. O esnada da işte cezaevine aldılar. O arkadaştan bir tanesi helva alıyor. E, Batı bölgesine çok uzak bir şehre gidiyor. E, hanımı helvayı açmış. Bey diyor, bu helvayı nereden buldun diyor. Adam da zannediyor bozuk bir şey. Neyse adam diyor hayırdır ne oldu, bir şey mi oldu? Ya diyor bir şey yok da diyor, kokusuna bir baksana diyor. Bizim yıllar önce dedelerimizin zamanında yediğimiz helvaya benziyor. Yılların helvasına benziyor. Yıllar önce yediğimiz helvanın kokusu, tadı var. Hillesiz sevgiyle yapıldığı için. Neyse adam Adana'ya geliyor. Arkadaşın oraya yüklü bir miktarda sipariş alıyor. Çevredekilerden, işte komşulardan, eş dosttan. Arkadaşa gel ya diyor ben buradan bir helva aldım. Bizim etiketi gösteriyor.
Ee, aynısından çok yüklü miktarda götüreceğim diyor. Vallahi diyor arkadaşı tek yerde pusuya aldılar. Sonra yerlerine dağıtıp cezaevine aldılar. Vay be diyor. Arkadaş öyle konuşuyor diyor, öyle diyor. Yıllardan beri adama nefes aldırmıyorlar hainler diyor. Düşünün yani bir nefes alma hakkı dahi vermediler bu ülkede. Aslında düşman bizi iyi tanıyor. İyiler de bizi kötü olarak tanıyor. Koskoca dünyada yapayalnızdım. Ama ilahi adaletin tecelliyatıdır. Her şey son anda ortaya çıkar ama benim ülkem yok olduktan sonra, insanlık yok olduktan sonra, Suriye'de doğuda askerlerimiz şehit olduktan sonra, o anaların yüreği yandıktan sonra.